Merhaba! Şöyle bir düşünelim. Tek bir kişinin, bir peygamberin mesajı nasıl oluyor da zamanla milyarlarca insanın inandığı devasa bir dine dönüşebiliyor? İşte bugün Profesör Suat Yıldırım'ın eseri üzerinden Hristiyanlığın o iki bin yıllık inanılmaz yolculuğuna bakacağız. Bu büyük dönüşümün arkasında ne var? Gelin beraber aralayalım. Kaybeden hakikat olmaktadır diyor yazar. Çok güçlü bir söz değil mi? Yani diyor ki Hristiyanlık tarihi o kadar çok taraflı anlatılmış ki, ya kiliseyi övmek için ya da yermek için ortada gerçek diye bir şey kalmamış. Peki bu kadar karmaşık bir hikayede biz gerçeğe nasıl ulaşacağız? İşte bütün mesele bu. Ve işte tüm bu analizin merkezindeki o büyük soru da tam olarak bu. Hazreti İsa'nın o ilk yalın mesajı nasıl oldu da zamanla bugünkü bildiğimiz o karmaşık doktrinleri ve devasa kurumlarıyla modern Hristiyanlığa dönüştü? Bu gerçekten de büyük bir gizem. Gelin bu çalışmada bu gizemin izini sürelim. Peki bu yolculuğu nasıl yapacağız? Şöyle bir yol haritamız var. Önce Hristiyanlık tarihini anlamanın neden bu kadar zor olduğuna bakacağız. Sonra ilk ve belki de en büyük dönüşüme, yani Pavlus'un rolüne odaklanacağız. Ardından inancın resmen şekillendiği konsiller çağına geçeceğiz. Sonrasında büyük bölünmeler ve reform hareketlerini ele alacağız. Ve en sonunda kilisenin modern dünya ile kurduğu diyaloğa göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk bölüm Hristiyanlık tarihini anlamak. Yani bu araştırmaya başlarken sahneyi nasıl kurmamız gerektiğini ele alacağız. Çünkü yazarın da dediği gibi bu tarih adeta bir labirent ve doğru bir bakış açısı olmadan içinde kaybolmak işten bile değil. Peki kaynağımıza göre bu devasa dönüşümün ilk kıvılcımı nerede çakıldı? Hikaye bizi tek bir isme götürüyor. Pavlus. Havari Pavlus, onun sahneye çıkmasıyla birlikte Hristiyanlık tarihinde adeta yepyeni bir sayfa açılıyor. Şimdi yazarın tezi şu, Pavlus, o dönemki Helenistik dünyaya, yani Yunan kültürünün etkisindeki coğrafyaya çok tanıdık gelen bazı kavramları alıp Hristiyanlığın içine yerleştirdi. Ne gibi kavramlar bunlar? Mesela ölen ve sonra yeniden dirilen ilahi bir efendi inancı. Bu o coğrafyada zaten bilinen bir şeydi ve bu hamleyle Hristiyanlık Filistin'deki Yahudi köklerinden yavaş yavaş uzaklaşıp bambaşka bir yola girdi. Bu, kelimenin tam anlamıyla oyunun kurallarını değiştiren bir adım.
Peki Pavlus tam olarak neleri değiştirdi? Gelin şu temel değişimlere bir bakalım. Birincisi, odak noktası tamamen Mesih'in günahlarımız için ölmesi ve sonra dirilmesi üzerine kaydı. İkincisi, vaftiz. Bu artık sadece bir yıkanma değil, Mesih'le birlikte ölüp yeniden doğmanın bir sembolü haline geldi. Üçüncüsü, komünyon, yani Rabbin sofrası. Bu da artık mistik bir ritüele, adeta Mesih'le birleşme anına dönüştü. Ve belki de en önemlisi, Yahudi şeriatına, yani Tevrat kurallarına sıkı sıkıya bağlı kalma zorunluluğu ortadan kalktı.
İşte bakın, bu tablo aradaki farkı çok net gösteriyor. Sol tarafta, yani ilk cemaatin odağında ne var? Hazreti İsa, Yahudilik içinde bir öğretmen, bir peygamber.
Ve Musa'nın şeriatına bağlılık esastı. Sağ tarafta Paulus'un şekillendirdiği Hristiyanlıkta ise Mesih artık ilahi bir kurtarıcı figürü. Kurtuluşun yolu şeriata uymaktan değil, Mesih'in kurban olduğuna inanmaktan geçiyor. Yani odak, yeryüzündeki Tanrı'nın krallığından dirilmiş Rab ile mistik bir birliğe kayıyor. İşte bu Hristiyanlık için çok keskin bir yol ayrımıydı ve bu noktada kendine yepyeni bir kimlik inşa etmeye başladı.
Peki Paulus'un başlattığı bu dönüşümden sonra ne oldu? Hristiyanlık artık inancın temel taşlarının döşeneceği yepyeni bir döneme girdi. Büyük Konsiller Çağı. Bu dönemde artık inancın sınırları, Roma imparatorlarının da dahil olduğu devasa toplantılarda inanılmaz hararetli tartışmalarla çizilecekti.
Ve işte karşınızda Hristiyanlığın adeta D N A'sini yazan üç büyük konsil. Milattan sonra üç yüz yirmi beşte İznik Konsili, sonra üç yüz seksen birde Konstantinopolis ve dört yüz otuz birde Efes. Bu üç toplantıda alınan kararlar Hristiyanlığın geleceğini geri dönülmez bir şekilde şekillendirecekti.
Bu konsillerin en meşhur çıktısı neydi dersiniz? Tabii ki teslis inancı, yani üçleme doktrini. Bu gerçekten de Hristiyanlığın en temel ama aynı zamanda en karmaşık inançlarından biri. Şöyle özetleyebiliriz, bu doktrine göre Tanrı üç eşit ve ebedi kişilikte var oluyor. Baba, Oğul yani İsa Mesih ve Kutsal Ruh. Bu inanç iki aşamada resmileşti. Önce İznik'te oğlun da baba gibi tam anlamıyla Tanrı olduğu kararı alındı. Yıllar sonra Konstantinopolis'te ise Kutsal Ruh'un da ilahi olduğu eklenerek bu üçlü birlik tamamlanmış oldu.
Tabii şunu da unutmamak lazım, bu kararlar öyle toplandık, anlaştık, dağıldık şeklinde alınmadı. Mesela dört yüz otuz birdeki Efes Konsili'ne bir bakalım. Tartışma konusu ne? Hazreti Meryem'e Theotokos yani Tanrı'nın annesi denebilir mi denemez mi? Bu tartışma o kadar büyüdü ki Hristiyanlık tarihindeki ilk büyük bölünmeye yani şizme yol açtı. Yani anlayacağınız her bir doktrin yıllarca süren inanılmaz sert tartışmaların, siyasi kavgaların ve hatta birbirini aforoz etmelerin bir ürünüydü.
İnancın temel kuralları böylece belirlendi. Ama hikaye burada bitmedi. Şimdi sırada Hristiyan dünyasını temelden sarsacak olan büyük depremler var. Yani parçalanmalar ve bölünmeler.
Ve ilk büyük kırılma bin elli dört yılında yaşandı. Tarihe büyük bölünme ya da şizma olarak geçti. Kilise coğrafi olarak Doğu ve Batı diye ikiye ayrıldı. Yani bugünkü Roma Katolikliği ve Doğu Ortodoksluğu. Peki neden? Sebepler hem siyasi hem de doktrinel. Siyasi olarak Roma'daki Papa'nın gücü inanılmaz artmıştı ve tüm Hristiyan dünyasının lideri olduğunu iddia ediyordu. Doktrinel olaraksa Doğu'daki Ortodokslar Papa'nın bu üstünlüğünü ve filioque denilen bir maddeyi reddediyorlardı. Bu madde kutsal ruhun sadece babadan değil ve oğuldan da çıktığını söylüyordu. İşte bu anlaşmazlıklar bir zamanlar tek olan kiliseyi tam ortadan ikiye böldü.
Bu bölünmeden yaklaşık beş yüz yıl sonra Hristiyanlık tarihini sarsacak bir başka devrimci hareket daha ortaya çıktı. Protestan Reformasyonu.
Başrolde kim var? Martin Luther. Peki Luther'i ve onun gibi düşünenleri isyan ettiren neydi? Kaynağımıza göre üç temel sorun öne çıkıyor. Birincisi Papa'nın mutlak otoritesi. Yani Papa'nın günahları affetme ve tek başına dini kuralları belirleme gücü olduğunu iddia etmesi. İkincisi endüljans satışı. Yani basitçe cennetten arsa satmak gibi bir şey. Kiliseye para ödeyerek günahlarınızın cezasını azaltabileceğiniz söyleniyordu. Üçüncüsü ise kilisenin her türlü eleştiriye karşı inanılmaz baskıcı tutumuydu. İncil'i kendi başına okumaya veya yorumlamaya kalkan herkes sapkın ilan ediliyor ve cezası ölümdü.
Peki reform sonucunda ortaya çıkan Protestanlıkla Katoliklik arasındaki temel farklar neydi? Bu tablo çok güzel özetliyor. Mesela kurtuluş. Katolikler diyor ki kurtuluş için hem iman hem iyi işler hem de kilisenin ritüelleri yani sakramentler gerekli. Protestanlarsa sola fide diyor, yani sadece iman yeterlidir. Otorite kimde? Katoliklere göre hem kutsal kitap hem de kilise geleneği ve son sözü Papa söyler. Protestanlar ise sola scriptura diyor, yani sadece kutsal kitap tek otoritedir. Ahiret konusunda da büyük bir fark var. Katoliklerde Araf inancı, yani günahlardan arınılan bir bekleme yeri varken, Protestanlar kutsal kitapta geçmediği için Araf'ı tamamen reddediyor. Gördüğünüz gibi aradaki farklar çok derin.
Ve geldik yolculuğumuzun son etabına, modern dünya ve diyalog. Yüzyıllar geçti, dünya değişti, bilim çağı başladı, sekülerizm yükseldi, siyasi dengeler tamamen altüst oldu. Peki, özellikle Katolik Kilisesi bu yepyeni ve oldukça karmaşık dünyada ayakta kalmak için ne yapacaktı?
İşte bu sorunun cevabı yazarın da belirttiği gibi bin dokuz yüz altmışlarda düzenlenen İkinci Vatikan Konsili'nde gizli. Bu, diğer konsillerden çok farklı bir toplantıydı. Amaç bir sapkınlıkla savaşmak ya da yeni bir doktrin ilan etmek değildi. Amaç, deyim yerinde ise kilisenin pencerelerini ardına kadar açıp içeri taze havanın girmesini sağlamak.
Peki neydi bu konsilin hedefleri? Tabii ki Katolik inancını ve ahlakını yenilemek, kurumları modern çağa uyarlamak, Hristiyanlar arasında birlik çağrısı yapmak. Ama belki de en devrimci olanı sonuncusuydu. Tüm dünyayla, ama gerçekten tüm dünyayla, Hristiyan olmayanlarla, inanmayanlarla, hatta komünistlerle bile bir diyalog başlatmak. Bu, yüzyıllardır süren o kınayıcı, dışlayıcı tavrın yerini anlamaya, bir konuşmaya dayalı yepyeni bir yaklaşımın alması demekti. Gerçekten de muazzam bir zihniyet değişimiydi.
Bu yeni diyalog anlayışının en çarpıcı ve tarihi sonuçlarından biri de şuydu. Konsil, yüzyıllardır süren o korkunç Tanrı katili suçlamasını resmen reddetti. Artık ne geçmişteki ne de günümüzdeki Yahudilerin Mesih'in ölümünden sorumlu tutulamayacağı ilan edildi.
Bu, tarihi yaraları sarmak ve dinler arası anlayışı geliştirmek adına atılmış dev bir adımdı. İşte böyle, iki bin yıllık bu baş döndürücü yolculuğun sonuna geldik. Kaynağımızın analizi aslında bizi temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir inancı, bir dini asıl şekillendiren şey nedir? Sadece teolojik tartışmalar mı? Yoksa işin içinde kültürel etkileşimler, siyasi güç mücadeleleri de var mı? Bir inancın yüzyıllar süren bu yolculuğunu hangi güçler belirliyor? Bu sorunun kesin bir cevabı belki de yok. Ama üzerine düşünmeye kesinlikle değer. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.